İnanmıyorum Melda hala sana. Yani sırf o ansiklopedileri okutmak için sihir yaptığını söyledin. Tabii ki. Ansiklopedi okuma sihrinin işe yaramayacağını söyleseydim... ...bu ansiklopedileri tek tek okur muydun? Hayır. Selim'le Ceren'e okutur muydun? Hayır. Oysa bak, insan dikkatli okuduğu zaman bir sürü şeyi öğrenebiliyor. Bilginin tek yolu okumak Ayşegül. Okumak ve öğrenmek. Ee bak, nasıl cevap verdiler bütün sorulara? Ya aslında doğru söylüyorsun. Ya sen bugün çok güzel bir ders verdin Melda Ağlı, sağ ol. <laughs> Bunu fark edebilmene sevindim. Ee, nerede kutlayacaksınız zaferinizi? Aa, beraber bowling oynamaya gideceğiz. E, neredeyse de gelirler zaten. E, Hurşit de gelir o zamana kadar. Hep beraber gideriz. Hem böylece Selim'le Hurşit'i de tanıştırmış olurum. <laughs> Hurşit de benim büyüğüm sayılır. E, Selim hakkında ne düşündü? Öğrenmiş olurum böylece. <laughs> Senin bir erkek arkadaşın olduğunu öğrendiği zaman Hurşit ne kadar şaşıracak. <laughs> Ay çok özledim Hurşit'i ya. Abi on sene olmuştur herhalde görmeyeli. Eee oldu tabi. Ay ne kadar güler yüzlü, esprili, komik bir çocuktu. Hmm. Ay değişmemiştir değil mi? <laughs> Kızlar bakın kim geldi. Aa! <gülüyor> Hurşit. <gülüyor> ne Hurşit'i? Abi Hurşit abi. Hurşit abi. <laughs> ne öyle kız? Git pantolon giy bakayım. E, niye? Ne varmış eteğimde? Daha ne olacak? Bacakların görünüyor. Şimdi çıkacağız dışarı. Serserinin de teki göz bakacak. Benim sinirlerimi oynatacak. Tutacağım yakasından. Kafayı koyacağım. Karakolluk olacağım. Bak hala duruyor. Hı? Tamam tamam. Oo. Selda teyze, Selda teyze. Selda abla, Selda abla. Çok kötü yetiştirmişsiniz bu kızı, çok. Ee, okul nasıl gidiyor? Gitmiyor. Aa, niye? Ee, anlaşamadık, ben de dostça ayrıldım. Orta iki terk. Ferit abi de sağ olsun yanında iş ayarladı. Hmm, ne işi? Otokaporta. Bu ne kız şimdi çıkacağız dışarı serserinin biri göz bakacak benim sinirlerimi oynatacak tutacağım yakasından kafayı koyacağım karakolluk olacağım. Ee, sen pantolon giy demiştin ben de giydim işte. Bu ne biçim pantolon kızım tatlar bütün bacakların belli oluyor git değiştir böyle bol bir şeyler giy bir laf atacak katil edeceksin beni ben kaç defa giydim. Öyle kimse laf maf etmedi. Ne? Ne ne ne? Hı? Sen bu pantolonla dışarı mı çıktın? Hı? Nasıl izin verirseniz bu kızın bu pantolonla dışarı çıkmasına ha? Bak hala duruyor. Ayşegül git değiştir şunu. Benim şalterlerimi attırma. Tamam. Oturun. Ben açarım. Ağzım açık kaldı. Bunun şalterleri çoktan atmış ya. Ay ne olmuş buna böyle? Ay ne bileyim. Melda. Hı. Hurşit Selim'in Ayşegül'ün erkek arkadaşı olduğunu biliyor değil mi? Yo. Hii. Hii. Eğer öğrenirse... Ay. Tutacak, Tutacak yakasından, yakasından koyacak kafayı, koyacak kafayı karakolluk, karakolluk olacak. olacak. Ay. Buyur. Şey, biz Ayşegül'ü almaya gelmiştik. Ayşegül'ü? Evet. Almaya geldim. Evet. Sen ne yapacaksın Ayşegül'ü alıp? Pardon da siz kim oluyorsunuz? Ben kimim? Asıl sen kimsin de benim biricik kuzenimi almaya geliyorsun? Şiit, aman, dur, aman, aman. Nasıl durayım Melda teyze? Bu serseri geçmiş karşıma Ayşegül'ü almaya geldim diyor. E tabi söyleyecek ne diyecek o Ayşegül'ün. <laughs> o Ayşegül'ün sıra arkadaşı. Sıra arkadaşı mı? Ayşegül aynı sırada bir erkekle. Yan yana. A a hayır canım yan yana olur mu hiç? E, aralarında Ceren oturuyor. Değil mi Ceren? <laughs> Bugün okulda bir bilgi yarışmasını kazandılar da... ...onu kutlamaya gidiyorlar. E böyle bir kutlamaya arkadaşlarıyla birlikte gitmesine de... ...bir şey demeyeceksin herhalde Urşit değil mi? Yok canım. Demem tabii. Önce bir yemek yiyelim isterseniz. He alır. İstemeyiz. Sen önüne dönsene. Ne bu eğer fırsatta arkaya dönmeler. Şşş. Sen de aynadan kıza bakıp durma. Fark etmedim zannetme. Bir daha olmasın <laughs> zil kederim ha. Ya ne yapıyorsun Ruşit abi ya? Şşş, sen bana karışma. Ben bilirim ne yapacağım? Asıl neye bozuldum biliyor musunuz? Gece dayanamadım cepten aradım. Telefonu Hurşit abisi açtı. <laughs> Resmen benimle konuşmak istemediği için telefonunu ona vermiş. Ay yok öyle bir şey Selim. Ya bak Ayşegül ile Rüya gece bir yere gitmişler. Orada telefon çekmediği için yanlarını almamışlar. E öyle olunca da Hurşit abisi açmış telefonu. Daha kötü. Kim bilir Rüya gecenin bir vakti telefonun çekmediği nereye gittiler? Yok yok benim işim hiç rahat etmeyecek. Bak Selim. Sen ilişkilendirmek gibi olmasın ama telefon nerede çekmez? Nerede? Yer altında. İstanbul'da yer altında ne var? Ne var? Metro. Metroda ne oluyor? Ne oluyor? Resim sergisi. Ha? Bağlantıyı kurdun mu? Yok yok, ben şu çocukla bir konuşayım. Ayuh yani Murat, neyle neyi bağladın? Her ihtimali düşünmek lazım Ceren. Kız milletine güven olmaz. Hem Selim'i uyarmak benim arkadaşlık vazifem. Ay bu çocuk gözüm hiç tutmadı. Ya sessiz sedasız oturuyor çocuk, ne yaptı ki sana? Yani bütün gün resim yapıyor. Ya ağzı var, dili yok. Asıl sorun orada ya, böyle sessiz tribüne tüm kızları kendine hayran bırakıyor. Biz erkekler öyle çocuklardan hiç haz etmeyiz. Ay biz erkeklermiş. Bence bir tek sensin haz etmeyen. Aman. <laughs> tamam evladım yorulma. Çocuklar bundan sonraki ders sözünüz var ona göre. Tamam mı? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.